Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
Toprağı öpeceğim. Toprağı öpeceğim.
Netanyahu yönetimi yeni hedefi Lübnan'a saldırılarını sürdürüyor. Bölgede yaşayan on dört bine yakın Türk vatandaşı içinse ilk adım atılmıştı. Bölgeye iki gemi gönderilmişti.
Su, ye ne yemek, ne elektrikler, hiçbir şey yoktu. Hapis kaldık orada. Binayı vuruyorlar, insanları vuruyorlar.
İsrail'in Lübnan'daki saldırıları nedeniyle Türkiye, ülkedeki vatandaşlarını kurtarmak adına büyük bir tahliye operasyonu başlattı. T C G Sancaktar ve T C G Bayraktar gemileri geçtiğimiz gün üç yüz tonda insani yardım malzemesiyle Lübnan'a gitti. Dönüş yolunda ise Türk vatandaşları yüksek güvenlik önlemleriyle gemiye alındı. Yola çıkan gemilerden ilki T C G Bayraktar'dı. Gemiye tam beş yüz seksen sekiz kişi alındı. Sabahın erken saatlerinde yola çıkan gemi yolculuğunu sağ salim tamamladı, akşam saatlerinde ise Mersin Limanı'na ulaştı.
Çok konforluydu. Her şeyimiz temin edildi. Gerçekten hem askerimiz hem orada çalışan tüm ekip çok emek etti yani. Çok sağ olsunlar. Hiçbir eksiğimiz yoktu.
Lübnan'a giden diğer gemi ise T C G Sancaktar'dı. Sancaktar'a ise üç yüz yetmiş sekiz yolcu alındı. Bayraktar'ın hareketi sonrası o da limandan ayrıldı. İki gemiyle birlikte sekiz yüz yetmiş sekizi Türk, yirmi dördü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı ve bu iki grubun birinci derece yakınlarından oluşan altmış dört kişi olmak üzere toplamda dokuz yüz altmış altı yolcu tahliye edildi. Karaya inen yolcular bayraklarla karşılandı. Dışişleri Bakan Yardımcısı Burhanettin Duran, tahliye başvurularının alınmaya devam ettiğini söyledi. İhtiyaç duyulması takdirde bir organizasyonun daha düzenlenebileceğini belirtti.
Konsolosluk çağrı merkezimize ulaşan diğer tahliyelerin kayıtlarını almaya devam ediyoruz. Önümüzdeki dönemde gelecek başvurulara bağlı olarak ihtiyaç duyulması halinde yeni tahliyeleri de organize edecek durumdayız.